Tabi burada e, gördüğünüz gibi inşaatlarımız Allah'a şükür gayet iyi gidiyor. İki tane konağımız burada. E, inşallah e, Haziran'ın en geç sonu gibi e, faaliyete geçeceğini tahmin ediyoruz. Çabamız bu yönde. Tabii e, Kültür Varlıkları Kurulu da toplanamadığı için ondan dolayı biraz gecikme oldu. Ama bunları telafi ederiz diye düşünüyoruz. Tabii e, Akçakoca ilçemiz e, biraz da steril kaldı. Onu o şekilde e, steril yapmayı hep birlikte başardık arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Akçakoca halkımızın duyarlılığıyla bunu başardık. E, hafta sonları giriş çıkışları biraz daha kısıtladık bildiğiniz gibi. Yine sahilin kenarını kısıtladık. İnşallah bayramı da bu şekilde geçirirsek bayram sonuna e, yeni bir şekilde yeniden e, ve ferah bir şekilde inşallah Akçakoca'mız e, misafirlerini karşılamaya başlar diye düşünüyoruz, temenni ediyoruz, ümit ediyoruz. Tabii bu neler getirecek? Hayat daha da normalleşecek tabii bu durumda. Burada bildiğiniz gibi burası bizim göz bebeğimiz, yukarı mahallenin pazarı önemli. Burada pazarımız inşallah o süreçte yine kurulur hale gelecek. Yine e, Akçakoca önce özellikle Ankara'dan gelen, İstanbul'dan gelen, çevre illerden gelen misafirlerini yine ağırlamaya devam edecek inşallah. E, bütün temennimiz, çabamız bu yönde. Ben burada Akçakoca halkımızın duyarlılığı için özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. E, başta Kaymakam Bey, Belediye Başkanımız, yine siyasi partilerimizin başkanları, il genel meclisçilerimiz ve değerli halkımız olmak üzere burada yaşayanlar gerçekten güzel bir duyarlılık örneği sergilediler. İnşallah bu günleri hep birlikte bu hassasiyetle geçireceğiz diyorum ve normale döneceğiz inşallah.